Evrimin olmadığını savunan ve şu anki kalıntıları inkar eden birine nasıl evrimin olduğunu kanıtlayabiliriz? Bence böyle birine bir açıklama yapmaya uğraşmamalıyız ya. Kanıtlamaya uğraşmak, veri sunmak, uzun uzun böyle anlatımlarda bulunmak, iskeletler göstermek, ara türler göstermek, en baştan böyle anlatmaya başlamak zaman kaybı. Kendi kendine öğrenmek isterse bir gün, açık görüşlü olursa, ya bir bakayım bu evrim ne demekmiş derse zaten öğrenecek. Adam reddediyorsa sen istediğin argümanla gel, istediğin kadar hazırlık yap. Reddedecek yani, inanmak istemeyecek. O yalan diyecek, sahtekarlık diyecek, geçecek. Niye kendimizi yoralım? Öğrenmek isteyen zaten öğrenir. Şu anda bütün bilim camiasında hakkında en çok bilgi sahibi olduğumuz şey evrim lan. Yani yer çekiminden daha iyi biliyoruz. Elementlerden daha iyi biliyoruz. Doğadan daha iyi biliyoruz yani. Evrim konusunda bilgilerimiz diğer bütün kuramlar konusundaki bilgilerimizden daha fazla. Hala da evrimi reddediyorsa bir insan, öğrenmek istemiyorsa kendi tercihi, zorla adama öğretmeye çalışmayacaksın. Bırakacaksın, kendi cahilliğinde boğulacak. Bir gün büyürse, akıllanırsa, öğrenmek isterse zaten sonsuz bilgi var bu konuda. İki dakika kafayı yorsa anlamaya başlar.